Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tuhaf Oyunlar serisinin güven. Ha. Bugün size Tuhaf Oyunlar serisinin 4. veya 5. bölümünü çekiyorum. One Players. Evet, mükemmel bir oyun olan Sumotori Dreams. Hop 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 hop, ben maviyim, evet. Bir olan kazandı. Hadi. Hadi. Ta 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 ta. Holy shit. Evet, 1-1 beyler. Rematch. Hadi. Hop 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 hop. Kim kazanıyor? Aa, karşılık kazandı. Rematch. Beyler video abone olun ya. Harbi abone olun. Siz abone oldukça videolar daha hızlı geliyor. 10'a kadar oynayacağım. Yani 3'teyiz şu an. 10 olan kazanacak. Kim ne yaptığını da bilmiyorum. Bilgisayarla yapıyorum. Bizimkine ama uçuyor. Ya bu kazanmak istiyorum ya. Oo. Ha. Hadi be. Bir kez kazanalım bari ya. O ne biçim hareket ya? Tabi tabi. Hop hop hop. Ta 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 ta. Ya abi ya. Oo. 7-2 oldu. Daha doğrusu 15 13'e kadar oynayalım, evet. 13 daha mantıklı. Ya nasıl adam kazandı? Adam benden sonra düştü. Önce düştü, pardon. Kendime ele veriyorum. Ama gerçekten benden sonra düştü. Oo. Neyse. Bunu 10'a kadar oynayalım da. Ah beyler, bu oyun burada bitti. Sumotori Dreams'tı. Şimdi diğer oyunumuz olan Wrestle Jump'a geçelim. Bunu oynamıştım. Bu bir seri değil. Seri. Yani Tuhaf Oyunlar serisinde gelmeyecek bu Wrestle Jump, artık bir kez geldi o. Bir elde bunu da atalım. Hop. Holy shit. Evet. Abi. Abi. Ha, hareket. Best Pro taktik zıplayış. Oo, kafasını vurdum. Headshot.
Hop. Allah. Oo, kendimi çarptım zannettim de. Aha. Pi. O nasıl iş? Hop. Hop. Kim kapacak? Ben kapacak diyorum. Çarpacak. Ben çarptım. Haydi. Pam. Evet. Evet. Ama burası çok zor ya. Ana. Evet beyler. Hadi bir elde Soccer Physics oynayak ya. Üçlü oyun olsun.
Soccer physics.
Soccer Physics.
First to five wins.
Fuck the fuck. Bir şeyler diyor ama kendi kalemize attık. Haydi. O pam. Evet. Haydi. Ya hadi. Böyle olmaz. Ama kaleci best pro kaleci zıplayış taktik de olmadı. Sıfıra karşı yenilmeyelim bari. Aha bu kendi kaleme gider. Evet dedim. Bir tane de Onur golü atalım. Onur Onur. Onur diye bir şey biliyor musunuz mu? Bilmiyoruz abi. Ho ho. Nasıl bilmiyorsunuz? Ah tamam. Bundan sonra 5-1 olabilir. 5-1 olunca en fazla video biter. Biz de maçı kaybetmiş oluruz. 2 gündür Emir'le video gelmiyor. Arda ile gelmiyor. Arda ile zaten bu hafta daha gelemez de. Pazartesiden itibaren Arda gelecek diye biliyorum. Hayır ya. Ha. Neyse beyler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, her türlü yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ya benim bu sesim ne oluyor ya, anlamıyorum.